xo'sh yaxshi davri kaslar da kaslarsh cheksizkeladi nol butun o'ttiz uch bu davri kas emas bu o'ttiz uch taqsim yuz ya'ni nol butun yuzdan o'ttiz uch endi agarda nol butun o'ttiz uch o'ttiz uch nuqttobo'lsa bu devre kesim bu olur. Yani üç dakika git ibat bu son değil. Bu devre kesimin şey varsa olur. Bu devre kesim şunu varsa olur. Nur bütün nautik olarak git bak. Üç yasak boladı. Bunlar bu üç dakika koş ne Dokuz. Ne için dokuz? Yani çek mi varsa alt çubuğa mı? Yani daha katlamızda katlamda şu dokuz bütün bu son dokta mı? Yani kalkmatın ne uzun olsa mı şu çalı doğma tevar. Eğer kalkmatın of rakam çıksa şöyle da bir uzun uzun kentte kalkmatın yine üçüncü tevar. Hakikatte üçü de kızar bu bir İndir. Eğer bütün sosun 45 45 bu sa. Bu ne bu 45 45 yani 4545 taksın çoğuladı. <laughs> Yok. on bin boğul. Düşün. Çünkü bu çekli bu. Neden bildik bu çiftlikle ilgili? Avrupa'da nuk yok. Eğer ben ne bu sana? nörbütün 45 ile Türkiye'nin nuk'tan takıyorsak, bu çeksiz. Yani nörbütün 45 kavus içinde. Bu adam Kavus içindeki kısım ne onu müdür edip oldu? Kavus içindeki kısım devrinde müdür ne bu? Tekrarlatır rakam. Son. Bir de nau teker mantıklı. 45, 45, 45. Demek en küçük teker mantıklı olan kısım devirde var. Bir de en küçük teker mantıklı kısım 45, 45. Şimdi bunu 4 ve 4, 45 ile kol içinde koysak ama da 4 ve 4, 45 teker olan tiyatrda verir. İkisinden bir dersler bulalım. Demek şimdi bunu ne şey yapacağız? Özü ıı, kesirle, umumlu kesirle belki devre kesirleri bitkiye bölünür. Sof devre kesirleri ve aralaş devre kesirleri. kas shu hoziro'rgaib tuganso deydinima uchun sofchunki keyin darov davr boshlandi buniaib oddiyya'ni bu qirq besh taqsim o'sh ikki marta ikki dona to'qqiz endi bunga qaranglar biz qoida kelib chiqadi ya'ni sof davri kasni oddiy kssuchun iq bo'adi oddiy kassucu misol uchun bizada 5 butun 1, 2, 3, 1, 2, 3, nuqta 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 bu kasr davriymi davriy emasmi ya'ni davriy kasrmi yoi bo'lmasam oddiy chekli o'nli kasrmi chekli o'nli kasaauhnuqta nutat oan shuni bildiradi shu tartibda davom etib turibdi kasrimiz deganini bildiradi Koş bu şu tarafta dona kırılsa, karsak tekrar olan iş mama mıydı? Hava, dağ tekrar altıptı. yüz yirmi üç. Şunu bir bütün koyamızdanın kol içinde yüz yirmi üç koyamız. Bunlar çünkü ben, yani iş yaz kavacımız, iş yaz kavacımdan bir kıl. Bir kıl. Şimdi bunu adlı kesilen çatı paylaştıramız. Bir de beş bütün buldu mu? Bir de beş bu koyamız, kim kesilir sıkı. Kavuz içindeki rakamların her mesin suret adamız, Şunda şu ne 123. Makarada kalıp içinden çıkan rakam olsa, şunca da içinden çıkan rakam var. 1, 2, 3. Demek makarda 3 tane yoktur. Şimdi hakikaten 123'ünü 999'a bölüp, 5 kostansı hiç son gel çıkar yani. bütün, yani 5 bütün, 123, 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 yani bu doktan bir çeksiz devam eder eğer böyle İndi kalanlar, bir şey var. Şimdi karanla, bize hazır bir de görgenler sanırım ne düşünürse bu oldu. Bu çek durumunu kesinlikle bilen, çeksiz devre kesinlikle farklar. Farkı ne oldu? Yine bunda nokta nokta yok. Doğru mu? Demek ki bunu çek, çek durumunu kesinlikle. Yine kaçtı. Yine bu hamşun Yine bu. Bu için ne için çünkü? Çünkü nokta nokta yok. Koş. Ne bu lan? Nokta nokta var mı Nokta nokta koyulana, şu tarafta git batır. Yani. Bu lan çıksız. Çıksız. Devri kesir. Devri kesir. Kesir. Şimdi yine bu devri kesir ne? Sok devri kesir. Sok devri kesir. Devri kesir. Sok devri kesir. ouchun burda sof dav kala n shu m bu va bula hozir biza faqat bir narsa tushunib oldik chekni o'i kar bilan dav kasni far davra kas o'z navbatida sofni ayturibman bu odam hozir ar qlib turganmumkinhozir bu aralash davra kasr degani bor buni tushuntirib o'tamiz demak sof davra kas chiqib qo'an o'zi cheklir oni kas bo'lsa bergandan keyin son bo'lib keyin nuqta toqiah u chek to'xtab qoldi o'ttiz uch yuz bo'ldi shu narsa shu lekin bu narsa say… boshqa bu uchni to'qqiz ketaveradi uch bu boshqa de, bu ikkisi boshqa boshqaendi bu yerda demak biza xulosaaytibqoidada so davr kasrni so kasni xohlasa bu koishdaberadi xohasa bu' shuni butun qismli kasr yo bo'lmasam Oddiy kesib yurishni yozish kerak bo'lsa, oddiy yozish kerak bo'lsa, surat mahlat, butun qism yozish kerak bo'lsa, nisha qilamiz. Butun qism nisha bo'lsa, kesib chizigini oldinga qo'yamiz. Qovus ichidagi sonlar hammasi suratda, mahrajdan ol, qovus ichidan chiqaraqan bo'lsa, shuncha Qo'yamiz. Buni son bilan y bu son tek, keyin bu son tek. berib qo'yishim kerak. Buni shu sonni oddiy kesib aylantiramiz. Oddiy kesib oddiy kasb ko xohlasar buni berish mumkin sizlar agar buni berib oddiy kasb os buni avval buga o'tasizlar keyin buni ayaar agar buni besattushunding demak vergildan verkuaa bo'lgan butunqisi kasa tiziqni oldin yoziladi verg ichidagi qism suratda ko qanchaa bo'lsa shuncha shunchaliqi maara yoziladi yaxshi bu <laughs> sofkas Şimdi bize aralaş devre kesine geliriz. Aralaş devre kesine ne Aralaş devri Koş. Bu bize 5 bütün 5 bütün 10, 2, 40, 6, 40, 6, 40, 6 tekrar nokta, nokta, nokta. Şimdi nokta da koyulmasa bu ne çıkıp olalım? O çekti, bu da koysa demek çeksin, bu Koş şimdi şunun bu adı. Ee, bunu ne şeyde basak bulalım? Bunu 5 bütün. 5 bütün. Karaklar, ne no, oldu tekrar olan 46, 46, 46 tekrar olan kutu bu kesirde devre kosu neyse devre de bakar. Devre 46 mı? Peki bir bildiğin devre başlayıp ortada onu küçük tuttu. 5 bütün. 10, 2, kol içinde 40 Şimdi şu görüşte yazılan kasason ham yani, son deyiladi lekin bu aralash dav kasr deyiladi bu bi ya'ni bulardan chiqari vergildan keyin srazi daera kyi yin dao davr boshlanib turadi endi vergildan keyin darhol davr emas o'rtada yana necchadir son raqamlar tushib keyin davr boshlansa bu kes aralash davr kasr deyiladi bu aralash davri kasrni biza oddiy şey kasl goshtni yozish uchun ishlatamiz qaaamiz Tak. Bütün kısım her <laughs> zaman gibi kaos yazın yazı Şimdi bir de 15 bu sorun bir şey var. 100 bu sayı. Eğer bir de 0 bu sayı bile 0 yazı şeklinde. Şimdi suratta. Yani kaos. İmanın hemmesi suratta. Bütçen mi? 1400, 200. 46. Şundan alamız. Ne bunu alamız? 12. Yani virgülden kavuz geçe bulan kısımda alam. Doğru mu? Şunu alalım. Şunu alamız 12. 12. Çekin. suret şu. Makraj Mafrajda Makrajda kavuz içinden çarekan bu. 2 mi? 2 de 9. dokuz. Virgülden kavuz içinden çarekan bu. 2 mi? 2 de ona 9. Kayseri'nin e gel e gel <Oxetersmasocus Demonissant> de geldiğinde, 3-3 tane kalsan bu iş için streke kop koydum bu halda. Eğer bir tane 3 ton arakan kovandım, bir de 3 ton ok koydum. Eğer bir tane 5 ton arakan kovandım, bir de 5 ton ok kovdum. Eğer 12 ver, 123 kovandım, bir de 123 arakan kovdum. Hoş, şimdi kısaltma işi kaldı bu halde. Kısaltmasak, 5 bütün birde dokuz dokuz nö nö Surette şundan on iki nasılsa oldu e, tab birde dört birde üç ikincisi iki bir bir bin iki yüz otuz dört beş bütün dokuz bin dokuz yüz doksanlar. bir bin iki yüz otuz kalın. yani şu adi şu kasırını. O, bir Demek bize de şunu cevap, şunu da cevap çıkacak. Bu şimdi bize de klas etip çünkü bir sek bu kesir, niçin kesir de vaktinde aralar devre kesir. Aralar devre kesir. Sol devre kesirler niçin bu ne dedi? Kan devre. Vergülden Sıraz, yani ver devre kısmı başlatı geliyor. Yani, tekrar ulaşı başlatı geliyor. Aralaş devre kesildi, bir girdi ki, ortada kan dedi son düşüp, iki gün devre başlatı geliyor. Yani. Şimdi, son devre kesilerini ne şekilde bize ıı, adli kesim birleşimde aynı atarız? Demek, bütün kısımları kesin olduğunda koyup, surette kovuz içinden içeri akan kaç sondur oturuşunun önemlisini, makarajda kovuz içinden içeri yani devre de, devre de, 5 tane kan kutlaşkan 9 kan. Aralaj devre kesirini nişetip adlı kesirin atıramız. Kolasa bunu beledi da adlı kesir ayını bunu beledi da adlı kesir Eğer bunu mesela öyle bunu atıramaydı. Çekil adlı kesir ayını Eğer bunu mesela bu şekilde atıramaydı. Bu bunu Bunu verdi. Nişet niş ayını atıramaydı. usulü. Bütün kısmını kesir çizginin olduğunda koyalımız. keyin egildanpuni hammasini suratga yozib shundan olamiz bo'la solarn keyin ko ichida mahrajda qancha raqam pohinda bo'lsa shuncha to'qqiz keyin egidan davrgacha qancha raqam qatnashgan bo'lsa araliqda shuncha no keyin bularni hisobgab bir ming ikki 12 qirq oltidan bir bu cheksiz davri kasallarda hozir biza ko'rganimiz faqat onli oddiy kasal shu cheksiz davra kaslni oddiy kasalla o'tib borishiga o'raanmizxo'sh bu niyati bormi qilamiz oli arusda xo'sh o'zi bizada oddiy kasal boradi surat mahraj surat mahrajni biza cheksiz onu kestir mi ya mesela mi çekti yani mi, basak bolada karama. Eğer bizlere surat mahkeme desen yani o adı kestir bize şu kestir çekti mi çekti mi diye sorak bolada. Kaç an çekti mi kaç an çekti gelir bize ne çıkar Lakin şunu bizlere yani o kesir kestir bu kestir çekti mi çekti mi diye gelsen bu çiz gerek bütün Eğer de eğer de yani yok da eğer de kestir mi sorakında fakat ikinin gelir yani mahkemesinde fakat ikinin inenisi fakat. Yok masal, 5 ni beshni ihdir eminchisi yoi bo'lmasam ikkini eminchisi ko'paygan 5 beshni eminchisi holatga kelsa ya'ni mahraj tuaragan paytda faqat bizga shulardabikesa demak bu kasr chekli chekli o'i kasr bo'ladi misol uchun qarama bir taqsim ikki mahraj faqat darajasi darajasiku to'g'rimi mahraj faqat ikkini darajasi ya'ni ya'nimaraj Türk, Türk ajasak, bir taqsim ikkidan birdan demak buya'nibuni nol butun besh chiqadi biza to'rtinchi mavzuda ishlaganmiz unli kasllaria oddiy kasllarni bo'lish birni ikkiga bsa bir butun no'ndan ikki bilan nol butun besh chiqadi ya'ni nol butun besh chiqadi chek b to'xtab qoldi shuning uchun bu chekli o'zi cheklilikini bilish uchun aqrasi o'zini qarashni ozyetallagan maqsado'iqao' yetarli sura nəslə görürəm. Demə sözcük. Əgər də 3/5-i, məsələn, 50 desekdə. 3/5-i belə 2/50 ilə 50-nin kök, əgər bula qıskarsa qısqaltırıq bizə. Şuna nəsəndən gəl də qonda. Əgər təsərrümə surətdən məhrəzi qıskarışınlıq olsa, balanı başla qısqaltıraq. Xoş, bula qıskarıldı mı? Yox. İndi Türkdə nömrəni gəl baxarıq. 2 dənə bürdona, 5-dən 2 dənə. Qarağa, baxarış baxaq 2-miz. Fakat beş emez, iki bilen beş kübet kadar geldi mi? Hı. Demek bu çift mi? Çift mi? Çift mi oldu bir kesir, çift mi? Çift Çift Şimdi çift Yedi 7 yetmiş 75. Yedi taksım bu da kız mı? Yok. Yedi taksım yetmiş mi? Üçten bir tane, iki Mahraç. Mahraç fakat iki mi? Fakat bir iş yemez. Yapmazsa iki bölen bir işini aralaştan küp etmesi yemez. Demek bu çiftli kesilemez. Eğer fakat üçünün bu zaman var. Şekli buladı. Yani kesit şekli buladı. Şekli buladı. Makrat şu anda taşı da Makrat fakat ikili derecesi bulmadı. Ya fakat bir işin derecesi bulmadı. İki bölen bir işin aralaşma derecesi bulmadı. Demek bu kesilemez. Çixsiz çixsiz dərdi kəsik ola bilər. Yəni çixsiz dərdi kəsik hesablanır. Buna görə də. İndi şununun halatı budur. Müəllim axırda 75-də həm vaxt çixsiz ola vermidi? Gə görək. 3/75. Kökləcədədir. 3/3-dən 1 dona beshdan ikkidon deyda qa bmas mas mahrajda uch bilan besh turibdi lekin mahrajimiz faqat ikkini darajasi emas beshni darajasi emas ikki bilan beshni ko'paytirgan darajasi emas u cheksiz ekan deychekla demak bunday emas cheksiza bu xato chunki uch bo'lgan b uch bian qisqarib ketadi qisqarib keladibu bir taqsim beshning kvadrati shuning uchun oldin qisqarsa qisqartiramiz endi bir taqsim beshni endi buna tushmadi lekin ua tushdimi Evet, bu çiftliği. Çiftliği. Şu haletten ihtiyat bulasın. Yani, evvel kıskartırlarsın ki kalganını yola taşısın. Demek, vermilyen kesir kesirini vermilyen kesirini çiftliği, unlu kesirini ya da çiftliği, unlu kesir, kesir mekanikini antlaşmak için şiddendir ki kesimin suratını, mağrajını kıskarsak kıskartırlar. Çünkü kalgan mağrajını tüp ve tuşuna zırtlarız. Eğer mağraj fakat 1 ya bir ya 1 kişi bu sa bu kasecek kesir onu da kesebilir. X kapat kesir X ses indi. da Altın Bugün inde Altın biraz bir astar var. Bir Bir de var mı? Yine bir de var? Yine bir de var Yine, bir de, var. Yine bir de, var. Bir de var. Başka var mı? o'sh endi shuds nol butun oltmish oltit bun degani nol butun dada olti degani ima buno degani olti taqsim to'qqiz bunoi degani ikki taqsim uch tushundikmi keyin uch butun birda uch bu uch butun uch to'qqiz bundaq qisqarib ketsak uch butun uch bir bu o'n taqsim uch degani keyingisi Nöldü devirde iki. Bu ilk kitapçı bu kutu. Demek bu arada devre keserlerinde bize oddi keser ayakları var. Şimdi işimizde doğal kılamız. Doğal kılamız hoş. Hı hı. Kesek çizgi. Bunu 45 taksın. 45 taksın. 10. Kübetremiz. 5 taksın. 3. 3. Alanımız 675 taksın. 100. Küp metremezse bu kesin 10'una nöbetin 88'una 2 taksın üç. 2 taksın üç. Kesin çıkmamız gerekiyorken ki 10 taksın üç nedalıp bunu biraz koymak. Koşamız nöbetin devri dipkin 2 taksın dokuz. 2 taksın dokuz. Koşamız 2 taksın dokuz. Bo'lamiz ekan bu? Bo'lamiz deb turib yaxshi. 6 8 taqsim 3. O'rtada qo'shamiz yine yerga chizib 11. 15 taqsim 14, to'biramiz 22 taqsim 10 bo'lamiz. 3 10, olamiz 10. 96 100. Va qovrda 2 10, olamiz 3 40 4 2 ve kiramız 16 taksim, 10 Sok kapını okulamız. Koşunda bir de kıskar bir sent 15. 15 bir şey kibetsek. 15 bir şey kibetsek. Koş. 75 taksım 10 675 taksimiz. Buna 10 ile beremiz. Bunda 75'i 10'a kibetsek. 750 taksim 100 oldu. 3'ün yüzeyli taksimi yüz, bu an için dikmek 5 ile 15 köpük versin 75 Taksim 10 Bu 675 taksimi Yine düzey geliş için bunu 10 ile ver Ondan versek versin 75 10'a küpük edildi Yüzeyli Taksim 100 oldu e, iki, iki. Ki alamız Alamız 675 100 675 taksimi Şunu küpük teremiz deyken 2 taksimi çıkar Ki makrajda Masarda. Şimdi bunlar hemen 9 etken sumu 3'den veren mi? 30 tası 3, 2 tası 30 tası 9, 2 tası 9, 4 tası 9. Kosa ev ikisi 6 tası 9, 36 tası 9. 36 tası 9. Kim bunu küme trendesi? 3 tası 8 bu alalım. Şuna çünkü. Küme trendesi 3 tası 8. Ortada koşan tutamız bu şampuanımız şimdi şu asılı şeye kadar görürüz. Hmm. Ya bu kısa aradakken daha iki şimdi 15 metre iki 30 taksim 100. 30 taksim 100. 100. Yine bu böyle bir zorluk. Kübet ben zana dursa o hmm. nikola da çıkıp 3 metre çıkıyor. Yine alamaz. 90 taksim 100. 90 şey. taksim 100. Şimdi ben otarsın. Buna çıkarım 4 tane. 8 tasım 40, 3 tasım 40, 6 5 tasım 40. Kime tıramız? 16 tasım 10. Şuna çünkü şu 5 tasım 40. Kim koyalımız? Kim koyalımız? 750 de 675 5 asa 75 bolar. 75 tasım 100. 100. Bir de kime tıramız 2 tasım 3. Mafarjda koş. Bu la ikisi skarık, geçisi, bir de Türk kalanı. Türk bir de bir Kim Türk bu kıskarsa banı skarsa biri çıkalalım. Şuna taksım ikki. Şuna şun iki ver. taksım Ortada koşamız koyu. Bu lan banı skarsa bir de on kaladı. Şun de 100 taksım, 100 iki. bir de 90 taksım. Yüz. Bir de don, 100 taksın 100'den 90 taksım diyorsan 4 taksım 100, 100 kama 4 taksım Bak kaç tane? Bir de 16 Bir de Bunu kıskarttır ve 8 kişi 16 ise güzel bir de 2 bulamaz Bunu 8 5 bulamaz 5 bin 5 kıskarttır 4 1 bir, bir. bir iki taksın 2 kalalım 10 Bir iki taksın bu oldu Şimdi Bunu suratla kısaltmayalım Suratla kısaltmayalım 25'e 3 Yine bir şey yapsam türkme suratta üç bilen İvan kıskaradı. Yine bir, iki tasım, kaldı, bir tasım iki kaldı. Bir tasım iki. Ne için bir tasım iki bana çıkıyor ki? Yine yine yetmiş beş üç bilen türk tak kıskartırdım. Üç bilen kıs üç, bülen, üç kararsam, bir, bir kaldı. Ki türk bilen iki bilen kıskartsam bir, bir, bir kaldı, bir tasım, kaldı. Şunu böyle mi? İki tasım üç. İki İk Kim bunu yine kısalttırabilsen, törtebilsen, bir de 1, bir, bir de 25, bir taksım 25, bir, bir de ise yine gelsem 1, bir 5, bir, bir. bir taksım 5. Doğru, etemiz. şunda bu. Şu taksimi yapalım. Şunu sağlayacağımı şimdi sağlayacağım. bulalım. Şimdi bir de aynı atışa şey değil, i̇ki taksım 3.